Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel âkıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, kainatı ve bütün mevcudatı yoktan var eden Yüce Mevlamız, Peygamberimizi derin bir üzüntüden kurtarıp teselli verdiğin Leyle-i Miraç'a bizleri ulaştırdın. Sana hamd ediyor, sana şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, bu Miraç gecesinde rahmetinin sağanak sağanak yağdığı bu mübarek zamanda boynumuzu bükerek, duayı müminin en samimi ibadeti bilerek, sığınılacak tek kapının senin kapın olduğunu hissederek sana geldik. Sen Rab'sın, biz ise kul, eksiğimiz günahımız çok ama senin kulun olmaktan şeref duyanlardanız ya Rab. Bu Miraç gecesinde bizim ellerimizi de ellerini sana açıp yalvaran milyonlarca güzel el arasına kat. Onların arasında duası kabul olanların yüzü suyu hürmetine bu aciz kullarının dualarını da kabul eyle ya Rabbi. Bu Miraç gecesinde Kabe'de tavafta olup gönlü seninle olanların, mültezemde yaşlı gözlerle sana sığınanların, Ravzada yeşil kubbe önünde sevgili Habibinin huzurunda sana el açanların dualarına kat bizim dualarımızı da ve kabul eyle ya Rabbi. Sana amellerimizle gelmeye yüzümüz yok Allah'ım. Tek sermayemiz seni ve Resulün seven yüreğimiz. Senin sevgine, Vedud ismine sığınarak geldik huzuruna. Sen sevdalılar arasına kat bu aciz yürekleri de ya Rabbi. Ey zamanın ve mekanın, mülk ve melekutun yegane sahibi olan Rabbimiz! Leyle-i Miraç'la tekrar birliğine, büyüklüğüne, yüceliğine şahidiz. Bu gece sana teslimiyetle yalvarıyoruz. Af ve mağfiretin bol olduğu bu gecede dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ey namazda bizleri dirilten yüce Mevlamız! Kıldığımız namazları dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizleri miracımız olan namaza sadakatle bağlananlardan ve hakkıyla icabet edenlerden eyle. Ey rahmeti gazabından üstün olan Rabbimiz! Rahmet ve keremine, inayet ve nusretine muhtacız. Bizleri merhametinden, yardımından mahrum bırakma Allah'ım. Miraç'la Peygamber Efendimizin hüzünlerini giderdiğin, ümitlerini yeşerttiğin gibi bizlerin de hüzünlerini ve acılarını, kederlerini ve sıkıntılarını gider ya Rabbi.
Ey tövbe edenleri çok seven ve tövbeleri kabul eden Allah'ım! Hata ve günahlarımızdan nedamet duyup tövbe ve istiğfar ediyoruz. Kabul buyur ya Rabbi. Ey affetmeyi seven, affedici olan Rabbimiz! Allah'a ortak koşmayan kimselerin günahlarının bağışlanacağı ve sonunda cennete girecekleri müjdesinin verildiği bu gecede depremde vefat eden bütün kardeşlerimizi, bizleri ve cümle geçmişlerimizi affeyle. Ya Erhamer Rahimin, senden başka sığınağımız yok. Rahmetine güvenip mağfiretini umarak sana yalvarıyoruz. Sana yakarıyoruz. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri ve bütün geçmişlerimizi bağışla Allah'ım. İsmi Azam'ın hürmetine, hidayet rehberi kıldığın Kur'an-ı Azimuşşan hürmetine, bu gece miraca yükselttiğin Peygamberimiz hürmetine, günahsız yavrularımız, beli bükülmüş ihtiyarlarımız hürmetine, duası kabul olan kulların hürmetine bizleri affeyle ya Rabbi. Ya Fettah, Ya Selam, Ya Hafiz, her türlü kötülükten, sıkıntıdan muhafaza eyle, koruyup gözetle bizleri. Muhtacız bize verdiğin her türlü hayra, aç bizlere hayır ve iyilik kapılarını. Esenlik ihsan eyle milletimize ve memleketimize. Sen alemlerin sultanı, her şeyin sahibi olan Rabbimiz. Şeytan dünyada saltanat kurmuş, para tuzaklarıyla, makam tuzaklarıyla, şöhret tuzaklarıyla insanları aldatıyor Rabbim. Sen koru bizleri varlığın şerrinden, zenginliğin azdırmasından sana sığınırız. Bizleri verdiğin dünya nimetlerini senin yolunda harcamaktan zevk alan kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, içimize öyle bir merhamet ver ki, Rahim isminin tecellileriyle saadet asrındaki sahabeler gibi birbirimizi sevelim. Bizi birbirimizle sevgili, düşmanlarımıza karşı kuvvetli kıl Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bu mübarek vaktin sonuna geldiğimizde hayatımız daha çok güzelleşsin diye sen bize yardım eyle. Son nefesimizi verene kadar bizi yolundan ayırma ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi sırat-ı müstakim üzere daim eyle. Şeytanın kalbimize girip bizi saptırmasına fırsat verme. Zikrinle kalplerimizi nurlandır. Sevginle kalplerimizi doldur. Rahmetini bizden esirgeme. Ya Rabbi, bazı yüzlerin ağarıp bazılarının kararacağı o günde yüzleri ak, gönlü pak olan sevgili Peygamberimizin hamd sancağı altında toplanan mesut ve bahtiyar kullarından olmayı, Onlarla cennete girmeyi ve cemalini seyretmeyi bizlere nasip eyle. Ey Mevlamız, mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Hayır senin elinde. Sen her şeye kadirsin. Kalplerimizi doğru yola ilettikten sonra bir daha eğriltme. Sen lütufkarsın, istediğini verensin. Bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Ya Rabbi, bizi ve neslimizi İslam'a ve Kur'an'a bağlı insanlar eyle. Bizi Müslüman olarak yaşat. Bizi İslam'dan ayırma. Müslüman olarak ölmeyi nasip eyle. Gönlümüzdeki İslam nurunu söndürmek isteyenlere fırsat verme. Hakkı hak olarak görmeyi ve ona uymayı, batılı batıl olarak görmeyi ve ondan kaçınmayı bizlere nasip eyle. Peygamber Efendimiz senden ne istediyse biz de istiyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Nelerden sana sığınmışsa biz de sığınıyoruz. Bizleri emanına al ya Rabbi. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbimiz! Bizi doğru yola ulaştırdıktan sonra kalplerimizi kaydırma. Kalplerimizi dinin üzere sabit kıl. Razı olduğun yöne çevir. Allah'ım bizlere İslam'ın yüce değerleriyle yeniden yücelmeyi ve yükselmeyi lütfeyle. Bizleri zihinleri bir, yürekleri bir, sevgileri bir, hüzünleri bir, kederleri bir, acıları bir kardeşler topluluğu eyle. Bizlere birlik ve beraberlik, sabır ve metanet, basiret ve dirayet ihsan eyle. Huzurumuzu bozmaya, bizi birbirimize düşürmeye, fitne çıkarmaya çalışanlara fırsat verme. Ya Rabbel Alemin, bu gecenin feyiz ve bereketinden istifade etmek üzere namazlarımızı kıldık. Kur'an meclisinden nasiplendik. Ellerimizi açıp boynumuzu büktük. Halimizi sana arz ediyoruz. Bizleri dergahından boş çevirme Allah'ım. Okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri, hatmi şerifleri, getirdiğimiz tekbirleri, salatu selamları, yapmış olduğumuz tesbihatları, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı iki cihan serveri, canımız ciğerimiz sevgili Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Bütün nebilerin, Efendimizin aile efradının, ashabının, İslam'a hizmet eden tüm ehli imanın ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Din, vatan, millet ve mukaddesat uğrunda canlarını feda eden bütün şehitlerimizin ve vefat etmiş olan gazilerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Burada el açıp amin diyen kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Özellikle depremde kaybettiğimiz her bir kardeşimizin aziz ruhlarına hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Ahirete irtihal eden bütün kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım. Kabirlerini cennet bahçesi eyle Allah'ım. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle Allah'ım. Onları Peygamber Efendimiz'e komşu eyle Allah'ım. Ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Depremde yaralanan kardeşlerimize Şafi isminle acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Deprem bölgesinde canla başla gayret gösteren bütün kardeşlerimize güç ve kuvvet ver. Onlara kolaylıklar ihsan eyle Allah'ım. Depremzede kardeşlerimizin yardımına koşan, onların acısına ortak olan bu necip milletten de razı ol Allah'ım. Ey bizleri imanla şereflendiren, hidayet veren Mevlamız! İmanla can vermeyi son nefesimizde buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, bu zor günlerimizde rahmet ve inayetine her zamankinden daha çok muhtacız. Bizlere yardım eyle Allah'ım. Şefkat ve merhametinle acılarımızı dindir Allah'ım. Zorluklarımızı kolaylıklara tebdil eyle Allah'ım. Gazabından rahmetine sığınıyoruz. Bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Bir daha bizlere böyle acılar yaşatma Allah'ım. Günahkar dillerimiz, katılaşmış kalplerimizle ancak merhametine sığınarak yaptığımız dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz duaları Kâbetullah'ta, Arafat'ta, Ravza-i Mutahhara'da yapılan ve kabul olan dualara ilhak eyle. Dualarımızı Efendimizin yaptığı dualara ilhak eyle. Kabul buyur ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.